Merhabalar, Gülün Mutfak Aşkı YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü paylaşacağım tarif tadı damağınızda kalacak bir çorba tarifi. Ben de ilk defa yaptım. Sizlere samimi söylüyorum, bu kadar lezzetli olacağını ben bile düşünmemiştim. Tabak tabak yaptığınızda içeceğiniz bir lezzet. 2 baş sarımsak kullandım tarif için. Sarımsakları birbirinden ayırarak tarifin yapılışına başladım. Hazırlamış olduğum tarif pratik, lezzetli, tadı damağınızda kalacak, az önce de söyledim. Sarımsakları birbirinden ayırdım. Bir kase içerisine alıyorum. Ilık suda bekleteceğim. Daha kolay soyacağım. Bu şekilde. İçerisine bir su bardağı ılık su ekledim. Kenarda bekleyecek. Ben diğer malzemeleri doğrarken orta boy bir tane soğan kullandım. Soğanı doğruyorum. Sarımsak çorbası hazırlıyorum. Yediğinizde o sarımsağın baskın kokusu, lezzeti içerisinde olmayacak. Farklı bir lezzet. Sarımsak piştiğinde ve diğer malzemelerle bir araya geldiğinde gerçekten hem lezzeti, hem dokusu, hem kokusu çok farklı oluyor. 50 gram pırasa kullandım. Pırasayı doğradım. Kabuğunu soyduğum sarımsakları doğrayacağım. İçerisine eklediğim malzemelerle bir bütün oldu. Sizler de hazırladığınızda benim ne kadar haklı olduğumu göreceksiniz. Hele de lezzetine baktığınızda. Bir defa yaptığınız zaman her zaman yapacağınızı düşünüyorum. Sarımsakları da doğradım. Orta boy bir tane patates kullandım. Patatesleri küp küp doğradıktan sonra pişirme aşamasına geçeceğim tarifi. Patatesi doğradım, hazırladım. Sıra geldi pişirmeye. Bir kahve fincanı kadar zeytinyağını üzerine soğanı ilave ettim. Soğanı zeytinyağında soteliyorum. İçerisine kullandığım çorbanın malzemeler bir bütün, çok da sağlıklı malzemeler. Sizler de izlediğinizde göreceksiniz. Soğanı biraz kavurdum. Üzerine pırasayı ekledim. Herkesin içebileceği lezzetli, kıvamlı bir çorba. Soğan ve pırasayı biraz kavurduktan sonra içerisine sarımsağı ekledim.
Malzeme miktarını çoğaltıp ya da azaltarak daha az ya da daha çok miktarda çorba elde edebilirsiniz. İçerisine patatesi ilave ettim. Ben 4 kişilik bir aileye yetecek kadar çorba hazırladım. Buna göre miktarını sizler ayarlayabilirsiniz. Bol bol içeceğiniz kadar çorba çıkıyor. Tüm malzemeleri iyice kavurdum. Kaynattığım 5 su bardağı suyu tencereye ekledim. Karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra içerisine 1 çay kaşığı tuz ilave edip kapağını kapattım tencerenin ve altını kısacağım. Kısık ateşte tüm malzemelerin pişmesini bekledim. Çok da çabuk pişti. İçerisine malzemeler piştikten sonra 1 su bardağı dolusu süt ilave ettim. Karıştırıyorum. Sonra blenderdan çekeceğim malzemeleri. Süt sarımsağa güzel bir aroma veriyor. O baskın kokusunu, baskın lezzetini tamamen kırıyor. Çok ayrı bir lezzet oluyor. İstediğim kıvama geldi. Yarım demetten biraz daha az maydanoz ekledim. Maydanozun kokusu ve lezzeti güzel bir aroma yine veriyor çorba içerisine. Tam bir vitamin deposu diyebilirim bu çorbaya. İçerisine bir çay kaşığı karabiber ekledim. Sütlü çorbalara karabiber çok güzel yakışıyor. Karabiberi de ekledikten sonra ocağın altını kapatacağım. Biraz dinlendireceğim çorbayı ve servise alacağım. Çorba dinlenirken bir parça tost makinesinin içerisinde kızarttığım ekmeği doğrayacağım. Sizler fırında ya da tavada kızartabilirsiniz. Ben daha pratik olsun diye bayat ekmek vardı. Hemen tost makinesine bastım. Kızarttım ve küçük parça ekmekler hazırlayıp çorbanın üzerine ekleyeceğim servis aşamasında. Hem bu şekilde bayat ekmeklerinizi değerlendirirsiniz hem de çorbaya güzel bir lezzet katıyor yine. Hazırlamış olduğum ekmekler. Dinlenen çorbayı kaseye alacağım. Gerçekten lezzeti yiyenin damağını şenlendirecek. İçerisinde bol sarımsak var diye hiç gözünüz korkmasın. Severek yiyecek her yiyen gerçekten hem sarımsağın Tekrarlamak istiyorum. O baskın kokusunu hiçbir şekilde içerisinde almayacaksınız. Hem lezzetli bir çorba içeceksiniz hem de bol sarımsaklı şifa kaynağı bir çorba oldu. Hele de kış aylarında sıcacık lezzetiyle içinizi ısıtacak. Üzerine doğramış olduğum ekmekleri bir parça maydanozu ekledim ve servise aldım. Bir parça içerisine pul biber ilave ediyorum. Görüntü olarak biraz daha güzel görünsün, biraz daha lezzet katsın diye ben bol acılı seviyorum çorbaları. Herkesin pratik bir şekilde hazırlayacağı bir tarifi daha sizlere dilimin döndüğü kadar anlatmaya çalıştım. Umarım sıkılmadan izlemiş, tarifi de beğenmişsinizdir. Şimdiden hazırlayacaklara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. O güzel yorumlarınızı videomun altına bekliyorum. Sizlerin görüşleri benim için çok değerli. Tarifin malzemelerini açıklama kısmında detaylı bir şekilde ekleyeceğim. Tarifin malzemelerini açıklama kısmından bakabilirsiniz. Bir lezzetin daha sonuna geldim. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Herkese sevgiler sunuyorum.